Ay, ay böyle bir şeyi nasıl kabul edersin hiç anlamıyorum. Ortalığı dağıtman gerekiyordu.
Anne ne diyorsun ya?
Sen sus. Sen sus, biz büyükler konuşacağız.
Ne olmuş? Konu nedir ya?
Muzafferciğim, kızım pazar günü sinemaya gitmek istemiş. Sözlüsü olacak olan o çocuk da ben gelemem, maça gideceğim, işim var demiş.
Ee, ne var bunda?
Ne demek ne var canım? Ne demek ne var? Hep onun istediği mi olacak? Neden benim kızımı üzüyor? Hı? Şimdi bugün böyle yapan insan, bugün maçını iptal etmeyen insan, yarın onu nasıl mutlu edecek?
E, bunu mesela ne getirmeyin Necla'cığım. Yani e, arkadaşlarına söz vermiştir çocuk. E, başka zaman götürür canım.
Aman canım, mesele zaman meselesi falan değil. Zaman meselesi değil. Bu sözlüsüne gereken önemi vermeme meselesi. Bugün böyle yaparsa yarın evlendiği zaman neler yapacak? Haksız mıyım?
E,
Kızım, kızım bak yavrum. Şimdi en baştan böyle gevşek davranırsan sonra hiçbir istediğini kabul ettiremezsin. Haksız mıyım? Ha?
<laughs> yani sen de bana aynı taktikleri mi uyguladın Necla?
Bu taktik meselesi falan değil Muzaffer. Bu bir eşitlik meselesi. Bu bir gurur meselesi. Bu bir özen meselesi. Bak kızım, bugün maç diye tutturursa yarın her hafta maça gidecek. Sen de kös kös evde kocanı beklersin çocuğum. Bu savaşı kaybedemezsin Gülden.
Necla, seni mantıklı olmaya davet ediyorum. Ne savaşı yahu?
Ne, ne demek ne savaşı? Ya onur savaşı, adalet savaşı, gurur savaşı, ya bir kadının dik durma savaşı.
Dik, dik.
Evet.